Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzetli bir kete tarifi hazırladım. Bitlis yöresine ait kete yapıyoruz bugün. Buyurun yapımına geçelim. Ketemizin yapımına iç harcını hazırlamakla başlayalım. Uygun bir tavaya bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ve altmış gram tereyağını alıyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerindeki köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Üzerindeki köpükleri mutlaka alalım. Köpükleri aldıktan sonra içerisine iki su bardağı ince çekilmiş ceviz ilave edeceğiz. Cevizlerimizin çok ince bir şekilde robottan çekilmesi gerekiyor. Bu aşamada yağımız çok kızgın olduğu için cevizi eklemeden hemen önce ocağımızın altını kısıyoruz ve kısık ateşteyken cevizleri ilave ediyoruz. Cevizleri ekledikten sonra ortalama üç dört dakika boyunca kısık ateşte cevizlerimizi kavuruyoruz. Cevizleri eklemeden önce mutlaka ocağımızın altını kısalım. Birden kızgın yağın içerisine cevizleri eklersek cevizlerimiz yanabilir. Buna dikkat edelim lütfen. Cevizleri ekledikten sonra kısık ateşte dört beş dakika boyunca cevizlerimizin rengi hafiften dönene kadar kavuracağız. Cevizlerin rengi dönmeye başladı. Bu kıvama geldikten sonra artık un ilavesi yapacağız. Bu aşamada mutfağa müthiş bir ceviz kokusu sarıyor. Şimdi de iki su bardağı unumu ve bir çay kaşığı tuzumu ilave ederek kavurmaya devam edeceğim. Un ve tuzu ekledikten sonra ocağımı orta ateşe getiriyorum ve orta ateşte beş dakika boyunca sürekli karıştırarak unumu kavuruyorum. Ketenin iç harcını hazırlarken ilk etapta cevizleri kavurduğumuz zaman e, ceviz de kendi yağını salıyor ve ortaya müthiş bir lezzet çıkıyor. Eğer bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka deneyin. E, gerçekten muhteşem oluyor. Un ve tuzu ekledikten sonra beş dakika boyunca orta ateşte sürekli karıştırarak unumu kavurdum. Ara ara bu şekilde ezerek de kavurmaya devam ettim ve artık iç harcımız hazır. İç harcımızın mutlaka soğuk olması gerekiyor. Dilerseniz birkaç saat öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Şimdi iç harcımız hazır, kenarda soğusun. Biz de hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayalım.
Hamurumuz için uygun bir yoğurma kabına bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı yoğurt ve bir çay bardağı sıvı yağı alarak ilk etapta bu dört malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitre, çay bardağımın ölçüsü de yüz yirmi beş mililitredir. dört malzemeyi karıştırdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı toz maya, bir yemek kaşığı toz şeker, iki adet yumurtanın beyazı sarılarının üzerini kapatıp kenara alıyorum. Şeker, yumurta ve mayayı ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Şeker ve maya eriyene kadar karıştırıyoruz. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra beş su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. İlk etapta beş su bardağı un ekledim. Daha sonra ihtiyaç duydukça un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Un ve tuzu ilave ettikten sonra artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru yoğururken ara ara un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Ben sizlere hamurun olması gereken kıvamını göstereceğim. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Yoğurma işlemini dilerseniz yoğurma makinesinde de yapabilirsiniz. Çok daha iyi olur. beş altı dakika boyunca seri bir şekilde hamurumu yoğurdum. Artık istediğim kıvama geldi. Görmüş olduğunuz gibi hamur yumuşak ve ele yapışan bir hamur ama, e, tok bir hamur. E, yani elinize yapışıyor diye sakın un ilavesi yapmayın. Şimdi elimi temizledikten sonra sizlere kıvamını göstereceğim. Elimizi temizledikten sonra artık çok fazla ele yapışmıyor. Kıvamının da bu şekilde olması gerekiyor. Hamurumuz artık hazır. Şimdi üzerine çok az sıvı yağ ilave edip elimle hamurun her tarafına sürüyorum ve üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Bir saat boyunca ılık bir ortamda hamuru mayalandırdım. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi hamurun havasını alacağım. Tezgahta biraz toparladıktan sonra hemen bezelere böleceğim. Hamurumuz çok yumuşak bir hamur olduğu için tezgaha almadan önce tezgahı güzelce yağlıyorum. E, bu arada yanımızda bir miktar sıvı yağ bulunduralım. Her defasında elimizi yağlayarak çalışmaya devam edelim.
Hamurdan portakal büyüklüğünde parçalar alarak avucumun içerisinde iyice sıkıştırıp güzelce yuvarlayıp bezelerimi hazırlıyorum. Toplamda altı adet beze hazırladım. Siz dilerseniz bezelerinizi daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Bezelerinizi yaptıktan sonra mutlaka tezgahı yağlayın. Daha sonra bezelerinizi bırakın. Dediğim gibi hamur yumuşak olduğu için, e, azar azar sıvı yağla elimizi ve tezgahı yağlayarak çalışmaya devam edeceğiz. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç beklemeden, e, pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. E, bütün bezeleri aynı şekilde açtıktan sonra içerisine iç harcımızı yerleştireceğiz. İç harcımızı eşit bir şekilde açmış olduğumuz hamurlara paylaştırıyoruz. Bu aşamada iç harcımızın mutlaka ama mutlaka soğuk olması gerekiyor. Eğer iç harcınız sıcak olursa hamura aldığınız anda hamur yırtılır ve bir daha da toparlayamazsınız. Soğumuş olan iç harcımızı altı hamura eşit bir şekilde paylaştırdıktan sonra, e, hamuru kapatmadan önce iç harcımızı biraz yayıyoruz. Daha sonra hamurun uçlarından tutup ortada birleştiriyoruz ve avucumuzun içerisinde sıkıştırıp bezemizi hazırlıyoruz. İç harcını yerleştirdikten sonra da, e, bütün bezelerimizi hazırlayıp kenarda bekletiyoruz. Bu kete tarifi diğer ketelere nazaran yapımı çok pratik. E, bu kete özellikle Bitlis, Van, e, Hakkari taraflarında yapılıyor. E, çok az farklılıklar olsa da, e, genel anlamda yapılışı bu şekilde oluyor, e, ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Eğer, e, bu tarifi hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı hem çok basit hem de çok lezzetli oluyor. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra ilk yapmış olduğum bezeden hamurumu açmaya başlıyorum. Hamuru açarken, e, dikkatli bir şekilde büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Bir de iç harcını elimizle bastırarak, e, hamurun her tarafına yaymaya çalışalım. Bezeyi açarken, e, bezenin üzerinde baloncuklar oluşabilir. E, böyle olduğu zaman parmağınızla hafiften bastırın ve havasını alın. Havasını aldıktan sonra büyütmeye devam edin.
Bezemi servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra tezgahtan dikkatli bir şekilde alıp pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tepsiye aldıktan sonra yine sağını solunu düzeltiyorum ve hemen ikinci bezemi de aynı şekilde açıyorum. İlk tepsiyi hazırladıktan sonra iki adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırdım ve bir fırça yardımıyla ketelerin her tarafına güzelce sürdüm. Yumurta sarısını sürdükten sonra bir kaşık yardımıyla ketelerin üzerine şekil verdim. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayarda fırında pişmeye göndereceğim. Bezelerimizi açmaya başlamadan hemen önce fırınımızı ısıtalım. Önden fırınımız ısınsın. İlk tepsim hazır, hemen pişmeye gönderiyorum. Ben e, tepsileri teker teker pişirdim. Birinci tepsinin pişmesine yakın hemen ikinci tepsiyi de hazırladım. Bu arada bezeleri bekletirken üzerlerini kapatalım ki kurumasın. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir de siz değerli takipçilerimden bir ricam var. Tariflerimi denedikten sonra olumlu ya da olumsuz yorum yaparsanız tarifleri deneyecek olanlara da fikir vermiş olursunuz. Bütün ketelerimi aynı şekilde hazırlayıp pişirdim. Artık servise hazırlar. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gerçekten muhteşem oldu. E, bu tarifi hiç denemediyseniz mutlaka deneyin ve denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın. Merakla bekliyorum. Keteleri pişirdikten sonra dilerseniz derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. E, dondurucuya atıp dilediğiniz zaman teker teker çıkartıp çözüldükten sonra fırında hafiften ısıtın. Daha sonra afiyetle tüketin. E, gerçekten derin dondurucuda muhafaza etmek büyük kolaylık sağlıyor. Bu kete tarifindeki en önemli püf noktası iç harcının ketenin her tarafına eşit bir şekilde dağılmasını sağlamak. Görmüş olduğunuz gibi iç harcımız eşit bir şekilde ketenin her tarafına dağılmış. Şimdi sizlere daha yakından da göstermek istiyorum. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Sizler ketenin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim.
Bugün sizlere Bitlis yöresine ait yapımı oldukça basit ama çok lezzetli bir kete tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.